Ben de oradaydım. Cenazesine ben de katıldım. E, ne dedi sana peki? Ne söyledi?
Hiç. Ali Rıza'm dedi. Geleceğim dedi. Sonra kapandı zaten. Arıyorum telefonu kapalı.
Sen şu numarayı bana bir versene, bir takip edelim. Kimmiş, neymiş?
Sabri. Ne diyorsun ya? Tamam geliyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Burak şerefsiz Halide'lerin eve saldırmış.
Vay arkadaş, haklıymışsın. Senin hayatın benimkinden hızlıymış.
Baba ne yapacağız? İçeri girecekler. Buradan çıkmamız lazım.
Tamam sakin ol. Bir yolunu bulacağız. Dibinden ayrılma. Pencerelerden uzak dur. Gel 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 gel. Geç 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 geç.
Kolla Fiko! Ulan Fiko bunlar niye bitmiyor? Ne yapıyor bu Haşmet içeriden kurup kurup yolluyor mu?
İndir abi indir. Elbet bitecek.
Haşmet! Bugün hesap günü. Bugün borçlar kapanacak. Benden kurtuluşun yok Haşmet! Haşmet Ağa!
Baba ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Bırak ben konuşayım. Derdi neymiş öğrenelim.
Sakın. Bir daha duymayacağım. O köpeğin dişlerini dökeceğim, kuyruğunu kıstırıp çekip gidecek buradan, merak etme. Buraya girelim.
Baba, baba ne yapıyorsun? Baba, baba ne yapıyorsun baba? Baba aç şu kapıyı baba, baba yapma baba.
Halide, beni burada bekleyeceksin. Ses çıkarma sakın, tamam mı?
Baba öleceksek de beraber öleceğiz. Aç şu kapıyı diyorum sana. Aç, aç, aç.
Halide, beni seviyorsan sus ve beni burada bekle. Gelip seni alacağım kızım. Haydi.
Baba yapma, baba gitme baba. Baba gitme, baba gitme, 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 gitme. Baba!
Abi temiz.
Ne oldu? Ha? Tekerlere fena değilmişim değil mi?
Vallahi tanımasam solaksın zannedeceğim ha.
Şimdi dikkat edelim. Adamlara söyle burada beklesinler. Kollasınlar. İçeri gireceğiz. Aman. Halide'ye zarar vermeyeceğiz Fiko. Halide içeride olabilir. Anladın?
Babasını öldüreceğiz. Daha ne zarar verelim? Vuracağız değil mi?
Savaştayız Fiko. Savaşta iki kral savaşır. Kazanan ortada ne varsa alır. Ben de öyle yapacağım. Zeki kollayın burayı.
Destek geldi galiba.
Gelsin. Onlar gelene kadar biz işimizi bitiririz. Yürü Fiko.
Haşmet ağa, demek buradasın. E koskoca ev. Seni bulmamız biraz zaman aldı. Geciktik, kusura bakma. Ama görüyorum. Senin keyfin yerinde. Ha buraya açmışsın Karadeniz türkülerini. Ha? E tabii. Demir almanın vakti geldi. Haşmet Ağa, sevindim. Cenazene hazır olmana sevindim.
Ben hazırım. Da bakalım sen hazır mısın?
Benim bir sürü pis huyum var. Bir tanesi de yalnız seyahate çıkmayı sevmem. Onun için bir mahsur yoksa beraber gideceğiz.
Haşmet ha. Haşmet ha, dur, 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 dur. Sakin. Sakin ha. Dur, ne yapıyorsun? Fiko. Görüyor musun? Bak işte bak. Eski toprak görüyor musun? Sihirbaz gibi. Şapkasından tavşanı çıkardı.
Hem de iki tane.
Sizden hala tavşan mı olur? Sakın. Bir adım daha atarsan parçalarınızı tavanımdan kazırlar.
Aha. Ne yapacaksın? Ha? Burada hep beraberiz. Ne? Hepimiz birden patlatacak mısın?
Hiç düşünmeden.
Tamam ha. Yaparsın. Yaparsın ha. Sakin. Peki. Kızın halde ne olacak? O da havaya uçmasın.
Sıkıntı yok. O çoktan gitti.
Gitti. Kaçtı yani. Halide Gürkan babası bu haldeyken kaçtı. Tamam. Yedik. E o zaman Madem hepimizi patlatacaksın, arayalım kızını da bir konuş. Sesini son kez bir duysun.
Tamam. Demek kararını verdin. Ben de verdiğime göre
Oo. Aa sakin, tamam. Aa, bak benim emeklilik planlarımda seninle beraber ölmek yok. Sakin ol. Tamam. Tamam. Anlaşalım.
anlaşma yok. Gideceksin evimden.